Yardım göndersinler. Allah'ım bir evladım var diye kendini ateşe attı. Evladı var. Ben ona mı yanayım, o evladına mı yansın? Allah'ım yardım et bize ne olur.
Şimdi sesleniyoruz Orman Bakanı'na, diyoruz ki buraya helikopter gönder, buraya uçak gönder.
Yok.
3 sorti yapsın, burayı bitirir. Bak senin gözyaşlarından orayı söndüreceksin ya.
Ya yap. Yok yapan yok.
Ya
Nerede madem başkan niye çıkmadın? Hani nerede?
nerede, ben de soruyorum. Nerede bilmiyorum.
Soruyorum nerede madem millet idi, bizimle bir idi, nerede? Çocuğumuz çoluğumuz yandıktan sonra mı gelecekler? Evimiz damımız yandıktan sonra mı gelecekler? Biz bunu destekledik, başımızın tacı ettik, o bizi yere tepti. Nasıl başkan bu? Böyle başkan olur mu? Bize su vereceğine çay atıyor insanlara. Böyle başkan olur mu? Söyle. Ben evlatım için yanıyorum, evlatım kendine ateş attı. Söyle, bunun ötesi olur mu? Evlerimiz, yurtlarımız ne? Nasıl sakin oluyor?
Yapacak bir şey yok.